Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Benim için çok kıymetli bir konuğum. Eğitimin sendikal ayağında bulunmuş, eğitimin teorisine hakim ve yılların sahan eğitimcisi, eğitimci Feyzi Coşkun. Sayın Coşkun, değerli büyüğüm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Bey.
Nasılsınız? İyisiniz umarım. Biraz rahatsızsınız.
Çok teşekkür ederim. Epeyce e, düzeldim. Gayet iyi sayılırım artık. Bu yaşlarda geçenler.
Geçmişler olsun. Geçmişler olsun diyelim hocam. Darısı Türk eğitim sisteminin artık iyileşmesine mi diyelim, hangi kelime kullanılabilir? Hocam bugün sizinle önemli bir konuyu konuşacağız. Oradan devam edersiniz. Milli eğitim, tarikat ve cemaat ilişkilerini konuşacağız sizinle. Siz konuya çok hakimsiniz. Yıllardır eğitimin içerisindesiniz. Umarım Türkiye'nin eğitimde iyileşir. Hocam, yani günümüze gelmeden önce şuradan başlayalım istiyorum. Cumhuriyet'in eğitiminin temel hedefleri nelerdi Sayın Coşkun?
Şöyle söyleyebilirim. Cumhuriyet eğitim devrimleriyle hedeflerini ortaya koymuştur. İnsan yetiştirme düzenine yepyeni bir yön vermiştir. Bu yön özgürleştirme, yurttaşlaştırma, aydınlatma, çağdaşlaştırma hedeflerine yöneliktir. Ee, çünkü yüzyıllarca tebaa, kul olarak yaşamaya zorlanmış hanedanların hizmet aracı olarak görülmüş Türk insanının öncelikle kendisi için kendi gereksinimlerini karşılama bilinci kazanması istenmektedir. Cumhuriyet hedefini bu temelde belirlemiştir.
Hocam, Cumhuriyet'in Türk insanının öncelikle kendisi için kendi gereksinimlerini kazandırma bilinci vermesinden bahsediyorsunuz. Peki bu anlamda Cumhuriyet'e baktığımızda Cumhuriyet'in insana, topluma yaklaşımını belirleyen bir takım ilkeler var mı? Ya da varsa bu ilkeler neler Feyzi Hocam?
Söylenebilir. E, Cumhuriyet Türk toplumunu oluşturan kişileri birey, yurttaş ve eşdeğer varlıklar olarak görmek istiyor. Tüm yurttaşların çağdaş insan hak ve özgürlüklerinden eşit ve adil olarak yararlanmalarını e, gerekli görüyor.
Hı hı.
Anayasa ve yasalar da bu anlayış doğrultusunda düzenlemeye çalışıyor. Özellikle bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla çağdaş bir demokrasinin temel yapısı kurgulanmıştır. Bireylerin ve toplumun temel hak ve özgürlüklerini güvenceye alan, kullanımı ve korunmasını sağlayan kurumlar oluşturulmuştur bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla. Eğitimin de tüm aşamalarını ve e, alanlarını bu anlayış ve yaklaşım doğrultusunda düzenlemeye çaba harcamıştır, harcamaktadır. E, bir farklı şeyler söylenebilir.
Hı hı hı.
Eğitimin ulusal, bilimsel, kamusal ve parasal olması için temel kural ve kurumlar yaşama geçirilmek istenmiştir.
Feyzi Hocam, siz yıllarca gerek sahada bir eğitimci olarak gerekse de sendikacı olarak bu sözünü ettiğiniz, az önce ben de sunuşta çok önemsediğim için ben de özellikle altını çiziyorum. Eğitimin ulusal olması, bilimsel olması, kamusal olması, parasal e, kısmı ile ilgili çok ciddi mücadeleler verdiniz siz. Peki bütün bunları yaparken bazen örneğin siz ya da sendikalarda, muhalif sendikalarda işte bu uygulama anayasaya aykırıdır diyor. Buradan şunu anlıyoruz. Cumhuriyet'in eğitiminin bir yasal çerçevesi var. Bu Cumhuriyet'in eğitiminin yasal çerçevesinin dayandığı kurallar ya da yasalar neler? Orayı biraz açar mısınız? Şu an bizi izleyen yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi için.
Ve e, Cumhuriyeti biçimlendiren e, ve Cumhuriyet'in eğitim temellerini tanımlayan, kurallarını koyan temel e, hukuksal kurallar var. Başta Anayasa, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Kanun hükmünde kararnameler var. Milli Eğitim Temel Kanunu, eğitimin tüm boyutlarını tanımlamış bir kanundur, düzenlemiş bir kanundur. Özel Öğretim Kanunu var. Milli Eğitim Şuralarında alınan kararlar e, ve benimsenen ilkeler var. Bunlar e, Milli Eğitim'in yasal çerçevesini oluşturan hukuksal temeller diyelim.
Peki hocam, böyle bir hukuksal temeli var. Yani eğitimin anayasaya uygunluğu kısmı Sayın Coşkun. Ben programın girişinde de şunun özellikle altını çizdim. Dedim ki yirmi üç derece ekranlarında eğitimin güncel ve teorik sorunlarını konuşuyoruz. Ama bizi izleyen şu an izleyiciler içerisinde eğitimin evet daha iyi olmasını isteyen bir kitle var ama belki konuya bu kadar hakim değiller. Siz bulunduğunuz yerden baktığınızda bizim eğitim sistemimizin güncel sorunları olarak neleri görüyorsunuz Feyzi Hocam?
Aslında pek çok sorun sayılıyor artık. E, neredeyse sokaktaki yurttaşlar da zaman zaman sayıyorlar. İşte öğretmen yetiştirme sorunu var, okullaşma, yeterince okullaşma, okullaşamama sorunu var. E, öğrencilerin tümünü eğitim yaşamına katıp katamama sorunu var vesaire diye sıralanabilir ama bence aslında en acil ve en e, güncel yapıcı olan sorun millilik, laiklik, bilimsellik, kamusallık, parasızlık gibi çağdaş eğitim zevklerinden uzaklaştırılmışlığı söz konusu eğitimin ki bence en güncel sorun budur. Öteki sorunların da kaynağı niteliğindedir bu sorun. Ee, o sorunları besleyici ve artırıcı işlev görmektedir. Tarikat ve cemaatlerin etki alanına sokulmuş ol- olması milli eğitimin, e, birey, yurttaş yetiştirme, insan yetiştirme işlevlerinden önemli ölçüde uzaklaştırılmaya çalışılmaktadır. Bu konuda pervasız da davranılıyor üstelik oldukça. Ben yaptım, protokolde yaparım, herkese yaparım filan havalarında e, bir bakanımız var. Akıl ve bilimden uzaklaştırılarak hurafeler ve Arap kültürüne açılmış bir eğitimden söz ediyoruz bu çerçevede. Özelleştirmelerle sermayenin kar ve sömürü alanına dönüştürülmek isteniyor ve bu olabildiğince yaygınlaştırılmak isteniyor. Siyasal iktidarları ve destekçilerine yeni yandaşlar devşirme alanı gibi görüyorlar eğitim, artık eğitim alanını. Ee, ekonomik gelişme ve kalkınma sürecinin üreticisi ve yaratıcısı yetiştirmek yerine e, buyrulanı yapan, yarı köleleştirilmiş e, insanlar e, oluşturulmak istemektedir.
Peki Feyzi Hocam, bu söylediklerinizden hareketle ben şunu anlıyorum. Yani siz yıllardır sahada mücadele ediyorsunuz, biz ediyoruz, muhalefet ediyor, sendikalar ediyor. Siz az önce eğitimde olması gereken bir takım ilkelerden bahsettiniz. Bunlardan en önemlilerinden iki tanesi, birisi eğitimimizin ulusal olması, diğeri de kamusal olması. Sizce biz e, hocam eğitimin ulusal ve kamusal niteliklerini niye koruyamadık? Neden koruyamadık?
E, İkinci Dünya Savaşı sonrasında e, Türkiye bir yön e, sapmasına yönelmiştir büyük ölçüde.
Hı hı.
Emperyalizmin, özellikle A B D'nin etki alanına sürüklenmiş. Eğitim hızla ulusal gereksinimlere, üretkenliğe, aydınlanmaya, çağdaşlaşmaya, demokratikleşmeye, bağımsızlığa inanmış, bilinçli yurttaşlar yetiştirme hedefinden uzaklaştırmaya başlanmıştır o dönemden bu yana. Özellikle köy enstitülerinin kapatılmasıyla sınıfının, toplumunun, ulusunun, cumhuriyetinin Temel sorunlarının ve çözümlerinin bilincinde olan öğretmen ve yurttaşlar yetiştirme sürecinin önü kesilmiştir böylelikle. Uzun yıllardır ulusal gelir bölüşümü ve bütçelerde milli eğitimin payı düşürülmektedir. Diyanetin payı artırılmaktadır bunun yanı sıra. Bu yetersiz kaynağın azımsanamayacak bir bölümü de türlü yöntemlerle tarikat ve cemaatlere, özel öğretim kurum, kurumlarına aktarılmaktadır.
Hı hı hı.
bin dokuz yüz altmış sonrasında iktidarı ele geçiren ve o zamanlar günümüze, o zamandan bu yana günümüze ülkeyi yöneten dinci, gerici, işbirlikçi, faşizan iktidarlar toplumu ve ulusu tümüyle geliştirme, kalkındırma ve yönence ulaştırma e, yerine ülke kaynak ve olanaklarını yerli ve yabancı sermaye, ağa, tarikat ve cemaatlerden oluşan bir azınlık yararına kullandırmaya öncelik vermiştir. Milli Eğitim'in bu sömürü düzeninin ayırdına varacak ve karşı çıkıp direnebilecek kuşaklar yetiştirmesini engellemek istemektedirler, istemişlerdir. Bu süreci tasarlamak, izlemek, denetlemek amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nda Amerikalı bir yetkilinin başkanlığında komisyon bile kurulmuştur. Günümüzde de bu varlığını sürdürmektedir ne yazık ki. Ee, ulusallıktan uzaklaşmanın en önemli kanıtlarından biridir.
Feyzi
Kamu
Hocam şunu doğru mu anlıyorum? Sizin söylediğiniz özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, belki detaylarını gayet iyi ifade ettiniz. E, özellikle dış güçlerin, bu özelde de Amerika'nın Milli Eğitim Bakanlığı hakimiyeti, yetkilileri eğitimin ulusal ve kamusal niteliklerinden uzaklaşmasına yol açmış dediniz. Peki şunu anlayam- anlayamıyorum. Ya biz şunu yapamadık ya da niye yapamadık? Biz eğitimimizi bilimsellikten, laiklikten neden uzaklaştırdık o zaman Feyzi Hocam?
e baştan beri anlatılan gelişmeler, durumlar, sorunlar göz önüne alınırsa nedenlerini anlamak çok zor değil. Bilimsel eğitim çocuğa, gence, bireye öncelikle kendisinin, toplumun ve doğanın varoluş koşullarını, gelişim ve değişim etkenlerini tanıtıp kavratır. Yaşamını ve ilişkilerini etkileyen temel nedenleri gösterir. Öteki insanlar ve toplumla gereksinim duyduğu ilişkileri kurmak, birlik ve dayanışma oluşturmak, güçlerini kendisi ve toplumun yararına kullanmak bilinci ve becerileri kazandırır. Geleceğini öngörme, gereksinimlerine göre Tasarlama yeteneği geliştirir. Hak ve özgürlüklerinin bilincine vardırır. Edinmek, kullanmak, korumak yol ve yöntemlerini öğretir. Adalet ve adil paylaşım bilinci kazandırır. Ulusal ve toplumsal yaşamı bu gereksinimler doğrultusunda düzenlemek gerektiğini anlamasını sağlar. Sermaye, ağa, tarikat ve cemaat şeyhleriyle işbirliği yaptıkları emperyalizmin yararına işleyen kapitalist bir sömürü düzeninde bu nitelikte yurttaşlar yetiştirilmesi mutlu azınlığın istemediği bir şeydir doğal olarak. Çünkü bilimsel eğitimde yetişen kuşakları ve toplumu hem sömürmek hem yönetmek zorlaşır. Kimi üniversite rektörlerince de açıkça söylenmektedir zaten.
Peki hocam, e, bunun üniversite rektörleri boyutunda bile yüksek sesle ifade edilecek noktaya geldiğinde Türkiye eğitim sistemine baktığımızda, aslında bugün sizinle girişteki anonsta da söylemek istediğim şey oydu. Şu an bizi izleyen yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi adına tekrar sormak istiyorum. Hocam, tarikat ve cemaatlerin eğitim düzenine sızdırılmalarının hedefleri nelerdir? Neyi hedefliyorlar? Amaçları nedir?
E, tarikat ve cemaatler tarih boyunca egemenlerin halkı gerçeklerden uzak tutma ve yönetimlerine yandaş devşirme, halkı sömürme aracı olarak kurgulanmış topluluklardır aslında. İnanç farklılıklarının neden olduğu söyle, söylenir, yaygın olarak benimsenmiş olursa da hemen tüm zamanlarda insanların bilgisiz ve bilinçsizliğinden yararlanılarak akıl ve bilim dışı hurafelere inandırarak siyasal ve yönetsel güç edinmek, şeyh, şıh gibi önderler ve yandaşları gibi küçük bir azınlığın amaçları doğrultusunda kullanma işlevi görmüşlerdir tarikat ve cemaatle.
Hı hı hı. Evet.
Bugün daha gelişkin yöntem ve teknikler kullanıyorlar üstelik. Çağın araçlarından yararlanıyorlar. Örneğin vakıf, dernek, sendika, siyasal parti, şirket, holding kurmak gibi çağımızın ekonomik ve toplumsal, kültürel yaşama doğrudan karışma, katılma araçlarını e, edinmişlerdir. Böylece üretim, dağıtım, bölüşüm, paylaşım için etkili olan siyasal iktidarı doğrudan ele geçirme gücüne ulaşmışlardır, evrilmişlerdir.
Hı hı hı.
Hı hı.
Bu gelişmeler nedeniyle bu hedeflerine engel olmak yerine uyumlu yandaş insanlar yetiştirmek istiyorlar. Bu nedenle artık milli eğitime sızmak şöyle dursun, doğrudan milli eğitimi yönetmek istiyorlar.
Şaka gibi. Yani hocam bu söylediğiniz çok önemli bir şey. Artık milli eğitime sızmak yerine doğrudan milli eğitimi yönetmek istiyorlar. Aslında bu bir nevi Cumhuriyet'in değerlerinin altına den-, dinamit koymak. Peki Feyzi Hocam, bütün bunlar olurken birileri tamam Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ne layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne dair bunları düşünebilir, yapmayı planlayabilir, eyleme geçiyor olabilir. Bütün bunlar olurken sizce eğitim iş kolu sendikaları eğitim düzeninin bu saptırılmasında neden hep etkili olamıyorlar? Problem ne burada? Onların böyle bir görevi var bir yanıyla. Siz sendikacısınız, yılların sendikacısınız.
Aslında bu genel olarak Türkiye'nin sendikacılığı ve özel olarak eğitim iş kolu sendikacılığı üzerine sanki ayrıca bir program bile yapılsa değer. Çünkü bir ikisi dışında bu sendikaların e, ad olarak da söyleyebilirim, Eğitim İş, Eğitim, Eğitim Sen e, gibi birkaç sendikanın dışındakiler daha kurulurken siyasal iktidara payandalık etmek, düzeni koruyucu bir işlev görmek üzere kurulmuşlardır. Adı sendika da olsa kuruluş amaçları eğitim çalışanlarının hakkı çıkarlarını savunmak değildir yola çıkış gerekçeleri. Siyasal iktidarın bürokrasi ve kamu yönetimindeki gücünü de kullanarak eğitim çalışanlarını yandaş sendikalara üye olmaya zorlayarak e, toplu görüşme yetkisini kullanabilir duruma gelmişlerdir. Bu yolla yandaş, e, payanda sözde sendikacılık yaparak siyasal iktidarın eğitimi ulusallık, bilimsellik, kamusallık ve parasızlıktan uzaklaştırma, tarikat ve cemaatlerin otlağına dönüştürme girişimlerinin tasarlayıcısı, destekçisi işlevi görmektedirler. Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapılan programların, planların ve geleceğe dönük e, kararların alınışında taslakların bu sendikalarca oluşturulduğu ve önerildiği söylenmektedir örneğin. Bu sendikaların özellikle yönetim çevrelerinin Milli Eğitim'in kaynaklarından çıkar sağlama, konut ve konaklama projeleri gerçekleştirme, eğitim yayıncılığından pay alma, eğitimin yönetsel birimlerinin rantlarını kullanma gibi olanaklar uğruna sınıftaşlarını, meslektaşlarını e, peşkeş çektikleri söylenebilir aslında. Sayısal gücü sınırlı kalan sınıf ve kendi kitle sendikacılığı yapmak isteyen sendikalarsa bölünmüşlük ve akıl dışı yarış, siyasal çekişme, bilinç düzeyi düşüklüğü, örgüt kültürü yetersizliği gibi nedenlerle dağınık ve etkisiz kalıyorlar. Bu da eğitimde yapılan çağ dışı uygulamalara karşı güçlerini etkisizleştiriyor, yetersizleştiriyor.
Ve doğal olarak da karşı durulamıyor. Peki Feyzi Hocam, geldiğimiz noktada, yani aslında ben birkaç tane manşet çektim kendimce.
Evet.
Tarikat ve cemaatler eğitim düzenine sızmalarının hedefi nelerdir diye, ama şöyle galiba manşete çekebiliriz. Beni stüdyo duyuyor. Tarikat ve cemaatler milli eğitime artık sızmak değil, artık doğrudan yönetmek istiyorlar dediniz. Çok önemli bir şey söylediniz. Peki hocam, son olarak o söyleyeceklerinizle de kapatacağım.
Evet.
Sorunlar nasıl çözülebilir? Neler yapılabilir? Ne yapmalı?
Öncelikle tarikat ve cemaatlerin uzantısı konumundaki siyasal iktidar ve eğitim yönetiminden kurtulmak temel hedef olmalıdır. Yapılamadıkça tarikat ve cemaatlerin etkisini kırma olanağı yok. Eğitim ulusal, kamusal, bilimsel, laik ve demokratik olmasından yana olan eğitim iş kolu sendikaları, başta Eğitim İş, Eğitim Sen ve onlara yakın e, cumhuriyetçi değerleri paylaşan sendikalar, en azından ortak etkinlik plan ve programları üzerinde uzlaşabilmeliler.
Evet, evet.
Bunların birbirleriyle görüşmeleri, etkileşimleri bile yok şu anda.
Tahmin edebiliyorum.
Toplumun cumhuriyetçi, çağdaş eğitim yanlısı velileri başta olmak üzere öteki çalışan ve meslek örgütleriyle de sağlam bir dayanışma ortamı yaratmayı başarmalıdırlar. Tüm eğitim iş kolu sendikaları başta olmak üzere üniversitelerin eğitim bilim fakülteleri, demokratik kitle örgütleri, cumhuriyetçi siyasal partiler, bir ulusal, kamusal, parasız, laik, demokratik, bilimsel eğitim düzeninin oluşturulması, temel yapısı, işleyişini tasarlamak üzere ortak bir çabaya girmelidirler. Ülkenin demokratik, laik, aydınlanmacı tüm güçlerinin ortak bir siyasal mücadele programı oluşturmaları için çaba harcamalıdırlar. Bu ulusal bir mücadele ele alınmalı.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun, var olun Feyzi Hocam. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim bunları söyleme fırsatı verdiğiniz için.
Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitimci Feyzi Coşkun ile Türkiye'nin eğitimini, milli eğitim, tarikat ve cemaat ilişkilerini konuşmaya çalıştık. Önemli bir manşet yakaladık. Tarikat ve cemaatler artık milli eğitime sızmak değil, artık milli eğitimi doğrudan yönetmek istiyorlar dedi Sayın Coşkun. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.